Karşınızda meşhur Prens Rupert damlası. Masum bir cam parçası gibi dursa da sakın görünüşe aldanmayın. Bu minik nesne, bildiğimiz tüm fizik kurallarına meydan okuyan bir paradoks. Kırılgan mı sandınız? Tekrar düşünün. Kafasına çekiçle tüm gücünüzle vursanız bile bana mısın demez. Bu ufacık cam, çelikten bile daha dayanıklı davranarak herkesi şaşırtıyor. İşler iyice garipleşiyor. Üzerine kurşun sıktığınızda paramparça olan cam değil, kurşun oluyor. Damla ise üzerindeki tek bir çizik bile olmadan adeta bir süper kahraman kalkanı gibi sağlam kalıyor. Prens Rupert bunu 1660'ta krala sunduğunda kraliyet cemiyetinin aklı yerinden oynamış. Dönemin en zeki bilim insanları bile bu camın sırrını çözerken saç baş yolmuşlar. Bu fenomeni yaratmak basit ama şiddetli. 1200 derecelik erimiş camı doğrudan buz gibi suya damlatıyoruz. Bu ani şok etkisiyle fiziksel bir mucize doğuyor. Moleküler düzeyde tam bir kaos. Dış kabuk anında donup sertleşirken hala sıcak olan merkez büzüşerek içeri çekiliyor. İçeride muazzam bir halat çekme savaşı ve gerilim hapsoluyor. Ama her süper kahramanın bir zayıf noktası vardır. Gövdesi tank gibi olsa da o ince kuyruk damlanın aşil topuğu. Ufacık bir kırılma içerideki bombayı patlatmaya yetiyor. Çıt! Kırılma ses hızının 5 katı hızla ilerliyor. Cam sadece kırılmıyor. Biriken enerji serbest kalarak damlayı göz açıp kapayıncaya kadar un ufak toz haline getiriyor. Güç sadece sertlik demek değil, iç stresi nasıl yönettiğindir. Prens Rupert, damlası kırılgan kuyruğuyla yenilmez bir tank. Fizik gerçekten çılgın. Zayıf noktanıza dikkat edin.